Selamlar, nasılsınız? Ben Arda. Bugün sizlere dün başıma gelen bir olayı anlatacağım. Steam beni dolandırmaya çalıştı. Aslında Steam dolandırmaya çalışmadı ama birazdan neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Hemen Discord konuşmalarına geçeyim. Şimdi rastgele bir saatte Kim, Kimichi on sekiz isimli bir insan bana merhaba yazdı. Ee, kendisi aynı zamanda benle beraber bir sunucuya ortak, sunucuda, e, Photoshop'la alakalı bir sunucuda. O yüzden herhalde Photoshop'la alakalı bir soru soracak sandım. Merhaba dedim. Dedi ki e, bana Steam şeyimi attı. E, hesabımı attı. Bu senin Steam hesabın mı dedi. Evet dedim, öyle. Ondan sonra sen iletişime geçtim çünkü yanlışlıkla seni raporladım. E, illegal satın alım yaptığına dair. E, admin'e yanlışlıkla e, raporladığımı söylemeye çalıştım ama beni dinlemiyor. E, dedi. Tamam dedim. Ulaştığın için teşekkürler. Sanırım bir problem olmaz. E, eğer şey yaparsa, hesabım kapatılırsa Steam'den ben şey yaparım. Steam'de konuşurum. Yok dedi, dalga geçmiyorum dedi. Ee, bana dedi ki senin hesabını tamamen kapatacaklarmış. O yüzden ben de sana ulaştım. İşte üzgünüm, sana seni raporlamaya çalışmıyordum. Ee, açıklamama adama yardım eder misin? Tamam dedim, adama nasıl ulaşacağım? Sonra bana Steam hesabından şeyini attı. Profilini attı adamın. İşte bu o, bunu ekle, işte e, ona belirt yanlışlıkla şey yaptığımı falan, o seni bekliyor dedi. Şey yaptığı linke tıkladım. Kendisi Steam'de Valve çalışanı rozeti var kendisinin. O yüzden dedim, he bu adam güvenilir. Team Fortress falan şey var zaten, tam bir Steam çalışanı gibi. He dedim, tamam, bu güvenilir bir insan, Steam çalışanı. Okey, Discord'umuza geri dönelim. Ya da direkt Discord'dan da konuşabilirsin adamla dedi. Arkadaşlık isteği gönderdim dedi. Tamam gönderiyorum dedim. Ondan sonra gönderemedim, arkadaşlık listesi full. Discord'dan ekle dedi. Discord'un linki var mı dedim. Burada atmış zaten, ben görmemişim. weemahn altmış iki otuz üç. Teşekkürler dedim. Şimdi weemahn adlı arkadaş, ben arkadaşlık isteği atar atmaz hazırda bekliyormuş herhalde. İyi günler, size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Hazırda beklemesi tesadüf olabilir dedim. Yani arkadaşlık isteği yolladım, ondan sonra mesaj attım. He işte falan Direkt gördü, mesaj dedi. Dedim ki merhaba efendim, iyi günler. Ee, bir insan ben, beni e, raporlamış illegal satın alım yaptığıma dair ve hesabımın tamamen kapatılacağını söyledi. Ben hiç illegal bir satın alma yapmadım. Bu problemi nasıl çözeriz? Dedi ki evet öyle bir rapor aldım e, dedi. Nasıl, tamam nasıl çözeceğiz dedim. Bana e, screenshot'ınızı atar mısınız Steam'den dedi. O şeyin satın alım geçmişinize dair screenshot'ınızı atar mısınız dedi. Tabii dedim. Ondan sonra tamam e, olayı çözmek için e, üç beş dakika arası Steam'den çıkmanız lazım dedi. E, logout yapmanız lazım dedi. Çevrim dışı olmanız lazım dedi. E, tamam dedim. Çıktım. Tamam dedi. E, bu banı kaldırmam için dedi bir doğrulama koduna ihtiyacım olacak. Telefon numaranıza gönderdim dedi. E, kodu buraya yazın dedi. Ondan sonra kodu aldıktan sonra onu kaydetmeyi unutmayın dedi. Tamam dedi. Bana da yazın dedi bu arada. Şimdi hiçbir insana, bunu sonradan araştırdım ben. Hiçbir insana satın alım geçmişinizi, faturanızı atmayın. Dekont atabilirsiniz. Faturanızı atmayın. Sıkıntı çıkabilir. Büyük ihtimalle faturadan bir şey oldu. İkincisi, hiç kimseye sizin telefonunuza özel gelen doğrulama kodunu atmayın. Bunu mesajlarda da diyorlar zaten. Hiçbir e, kullanıcıyla paylaşmayın. Ben zaten araştırdığımda gördüm. E, Steam desteğinde hiç kimse sizden şifre, kod istemez diyor. Ben onu araştırmamıştım. Adamın şeyini gördüm. Ha dedim, Steam desteği bu. Okey. Tamam dedi, bekleyin dedi. Tamam dedim. E, aile görünümü pininiz var mı Steam'de dedi. Evet dedim, var. Aile koduna ihtiyacımız var dedi. Onu söyledim. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz. Gerçi benim hesabıma şu an giremezsiniz de. İsterseniz deneyebilirsiniz. Değiştirilmiş zaten. Bir önemli bir sorum daha var dedi. Nedir dedim. Bu Steam satın alımlarını siz mi yaptınız dedi. Kaç yaşındasınız dedi. Evet ben yaptım ve yirmi yaşındayım dedi. Tamam. Ee, Visa kullanarak çok fazla e, alışveriş yapmışsınız. Visa ve Mastercard. Evet dedim, birden fazla kartım var. Aslında dört kartım var ama ikisini Steam için kullandım sadece. Anladım dedi. Ekranınızı paylaşabilir misiniz Discord'dan dedi bana. Aslında e, bilmiyorum, e, Discord'da yeniyim falan, e, şey yaparım dedi, ayarlarız falan dedi. Ondan sonra Steam hesabımın böyle göründüğünü söyledi. Şu an e, kilitliymiş. Şey altında olduğu için.
Ne denir ona? Review altında olduğu için, yani gözlendiği için e, kanıtlayasıya kadar böyle duracak. Ama endişelenecek bir şey yok. Steam hesabınızı açamazsınız çünkü pas, e, password Türkçesi neydi? Şifre. Şifre diyeyim. E, şifre deaktif edildi. Ve e, numara ve e-mail, bağlandığınız e-mail şimdilik değiştirildi dedi. Tamam dedim. Ondan sonra yine aynı şeyi sordu. Screen sharing'i sordu. Tamam dedim. Aradı falan. Ekran paylaşmamı istedi benden. Bir sıkıntı çıktı, ekranımı paylaşamadım. Sonra bana dedi ki e, satın alım yaptığınız banka kartlarının e, hesabı sizin olduğunu kanıtlayabilir misiniz dedi. Hesap bilgilerinizi şey yapar mısınız dedi. Ben de sadece I B A N'ım görünecek şekilde e, dedim işte bu Visa kartım, bu Mastercard kartım, sadece I B A N'ları görünüyor. Tamam dedi. Ondan sonra tamam bu kartlar sizin, okey dedi. Ondan sonra hesabınızı geri açmam için sizden belli bir para talep etmek zorundayım. Ee, merak etmeyin, hesabınızı açtıktan sonra Steam cüzdanınıza yatırılacak bu para dedi. Ee, hangi para birimi kullanıyorsunuz dedi. Türk lirası dedi. Ondan sonra bana dedi ki nereden yapacağız? Bitcoin dedi. Dedim bir dakika, hani ödeme falan Bitcoin diyorsun bir de. Dedim bir dakika. Burada bir sıkıntılar, bir şeyler oluyor. Girdim. weemahn Steam yazdım. Adamın adını ve Steam yazdım. Sonra ilk linke tıkladım. Reddit'te birilerine aynı şey gelmiş. Birileri e, Steam'den e, merhaba diye mesaj atmış. Bunu tanımıyorlarmış. Kim olduğunu sormuş. Ondan sonra yanlışlıkla raporladığını söylemiş. Ondan sonra adamla konuşmuşlar falan bilmem ne. Bana gelen olay bunlara da gelmiş. Aşağıda yorumları okudum. E, bin iki yüz dolar kaptıranlar var. Başka şey yaptıranlar var. Ben para durumu kimseye para atmam zaten. Para durumuna geldim mi? Birkaç anlamanın yolu vardı ama o anda anlamıyorsun. Steam hesabımı geri almalıyım falan, o kadar para harcadım falan bilmem ne olduğu için. Bir de adama gü- güvenilir diye düşündüm. Çünkü adam şeydi, Steam çalışanı görünüyordu. Direkt engelledim. Direkt engelledim. Zaten şu an engelli görüyorsunuz, mesajları tıklaya tıklaya açtım.
Ondan sonra şöyle bir sıkıntım vardı. Adam benim Steam mailimi ve şifremi değiştirmişti. O yüzden Steam hesabıma giriş yapamıyordum. Acaba dedim nasıl gireceğim? Direkt e, Google'dan Steam desteği şey yaptım. Mesaj attım. Dedim ki mesajı atmadım da e, Steam desteği açtığınızda size soruyor işte şifremi unuttum. E, şifrem şeyim hesabım çalındı bilmem ne falan. Dedim hesabım çalındı diye tıkladım. Ondan sonra şu an kullandığım maili, hesabın e, ilk kullan hesapta ilk kullanılan maili istediler. Ondan sonra başka neler istediler? Bir şeyler daha istediler. Basit bir şeyler istediler. İşte telefon numarasına şey kod göndermek için. Mail mi? Öyle bir şeyler istediler. Ondan sonra tamam dedim. Yazdım işte uzunca bir not bırakma yeri vardı. Yazdım böyle böyle olay oldu, şöyle şöyle olay oldu falan. Ondan sonra Discord konuşmalarının S S'ini aldım. Adamlara attım. Ne olur ne olmaz diye video kaydını da aldım O B S'ten. Video kaydını da attım. Dedim ne yap? Çözün lütfen. İşte böyle bir adam var. Siz şey yap, e, siz şey duruma düşüyor, kötü duruma düşüyor. İnsanları da dolandırıyor. Ondan sonra okey, e, dedim bir de Reddit'te gördüğüme göre iki haftaya falan açtırdım diyenler vardı. Ama ben direkt şey yaptım. Bana kaç saat? İki buçuk saat içerisinde ul-, ulaştılar. Saat on birde. Ben fark etmedim gerçi. Sabah fark ettim bana ulaştıklarını da. Direkt bana yeni bir şifre göndermişler. Karmaşık bir şifre. Yeni şifreniz bu. Geçici olarak. E, ondan sonra beş haneli bir kod göndermişler. Tek seferlik. Onu giriyorsun. Girdikten sonra şifreni değiştirmek için bir kod daha gönderiyor. Onu giriyorsun. Şifreni kendine özel yapıyorsun. Tamamen değiştiriyorsun. Yani Steam hesabım şu an elimde. Geri aldım. Şöyle göstereyim size. Şu an beni görüyorsunuz. Steam hesabımı şu an geri aldım. Oyunlarım elimde. Şimdi yapmamanız gerekenleri konuşalım sizlerle. bir. Asla kimseye faturanızı, fiş bilgilerinizi göndermeyin. İkincisi, size gelen herhangi bir kodu asla göndermeyin. Zaten mesajlarda diyor. Bu mesajları çalışanlar dahil kimseye söylemeyin. Ben neden kandım buna bilmiyorum. O an aklıma gelmedi. Üçüncüsü, Şifrelerinizi asla kimseyle paylaşmayın ki ben zaten şifrelerimi kimseyle paylaşmadım. Dördüncüsü, banka bilgilerinizi illaha paylaşmak zorundaysanız, yani paylaşmayın da illa paylaşmak zorundaysanız benim gibi paylaşın. Ben ne yaptım? Sadece I B A N'ım gözüküyordu. E I B A N'dan ne yapacak adam? Anca bana para atar. Ondan da ben kâr çıkarım. Sadece I B A N görünüyordu. Kartımın benim olduğu görünüyordu. Hesap ismi görünüyordu. Arda Güçlü diye. Öyle. Beşincisi, birisi sizden internet üzerinden para isterse bir şey satın alım yapmadığınız sürece asla para göndermeyin. Ben son anda uyandım duruma. Dedim olmaz. Zaten iki yüz dolar verecek şeyim de yoktu. iki yüz dolar Türkiye'de kaç lira? bin altı yüz lira falan. Zaten bu bir şey yapacak. Maddi durum da yoktu. Maddi durum olsaydı da yapmazdım. Salam da o kadar da salak değil. Evet. En azından Steam hesabıma geri ulaştım. Direkt Steam çok çabuk ilgilendi. Ben bayağı sürecek sanıyordum. Direkt tak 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 ilgilendiler. Sıkıntı olmadı. Siz de böyle şeylere kanmayın diye bunları anlatıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atın, kanala abone olun. Yandan bildirim çanını açın. Aşağıya bol bol yorum yapın ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın ki herkes bu videoyu görsün, kimse dolandırılmasın. Benim de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. YouTube, Twitch, Twitter, Instagram, TikTok, Discord sunucuma gelebilirsiniz. Hepsinin linkini aşağıya açıklamalara koyacağım. Görüşürüz.